bir, iki, üç zincir çektim. Başta çekmiş olduğum zincirin yuvasına sık iğne yaparak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptım. Şimdi çoğaltma işlemi uyguluyoruz. Her zincir yuvasına ikişer tane sık iğne yaparak. bir, iki, bir, iki, her zincir yuvasına ikişer tane sık iğne yaptık. Toplamda on iki tane sık iğnemiz oluştu. Şimdi bir sıra daha artırma yapıyoruz ve sayımızı yirmi dörde çıkarıyoruz. Her yuvaya iki sık iğne yaparak. Ve son yuva bu şekilde tamamladık. Eğer boyutu küçük istiyorsanız bu üç sırayla orta kısmı tamamlayabilirsiniz. Bir sıra daha örmek istiyorsanız, biraz daha büyük istiyorsanız dört beş sıra artırma uygulayabilirsiniz. Şimdi son sırada volanlanmaması için şöyle bir, bir tek bir çift olarak artırmamı yapacağım. Bir sıraya, pardon, bir yuvaya bir sık iğne, ikincisine iki sık iğne yaparak bir tek, bir çift, bir tek, bir çift.
Sırayı tamamladım. Şimdi sonki yuvaya bu şekilde batıyorum. İlmeğimi alıp kaydırma yöntemiyle birleştirdim. İpimi kesiyorum. Orta kısım tamamlandı. Sarı ipe geçiyorum. Yine burada bu kısımdan başlıyorum. Battım, sık iğne yaptım. Sırayla her yuvaya birer tane sık iğne yapalım. Bu arada fazla iplerimi de bu şekilde gizliyorum. Araya katarak her yuvaya birer sık iğne yaparak sırayı tamamlayalım. Sırayı tamamladım. Şimdi yaprak kısmına geçiyoruz. Onun öncesinde sıramızı kaydırma yöntemiyle birleştirdik. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradaki yaprak boyutunu çekeceğimiz zincirin mesafesiyle ayarlıyoruz. beş, altı olsun. Biraz daha büyük istiyorsak daha küçük yapraklar için daha az zincir çekmemiz gerekli. Doladım. Sıradaki yuvaya batıyorum. bir, doladım. iki, doladım. üç, doladım. dört. dört kere dolayarak ördüm ve bunların hepsini birlikte örüyorum. Tığdaki ilmek ile birleştirdim. bir, iki, üç zincir. Buradaki iki ilmeğe tekrar tığımı geçiriyorum. İlmeği aldım ve tığdaki ilmekten geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim ve hemen yanındaki sık iğne yuvasına batıyorum ve sık iğne ile birleştiriyorum.
Diğer yuvaya geçiyorum. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir doladım. Hemen yanındaki sık iğne yuvasına battım. Boyutunu zincir kadar uzatıyorum. bir, iki, üç, dört. Hepsini birlikte ördüm ve tığdaki ilmekle almış olduğum ilmeği de birlikte ördüm. bir, iki, üç zincir. Buradaki iki ilmeğe tekrar tığımı geçiriyorum. İlmeğimi aldım ve tığdaki ilmekten geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Hemen yanındaki sık iğne yuvasına batıyorum ve sık iğne ile birleştirmesini yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz. Yanındaki yuvaya bir sık iğne, sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir doladım. Yanındaki sık iğne yuvasına batıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane dolayarak ördüm. Hepsini birlikte ördüm. Sonrasında üç zincir ve tepe kısma kaydırma yöntemiyle zincirimi sabitledim ve altı zincir çekiyorum. Hemen yanındaki sık iğne yuvasına sabitliyorum. Devam edelim. Sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde ayçiçeği figürümüz de tamamlandı. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yaprağımız oluştu. Fazla olur, eksik olur. Buna çok takılmayın. Kaç tane yaprak sığarsa o şekilde de yapabilirsiniz.